Merhaba. Bugünkü konumuz site yönetim kurulu kararlarına karşı dava açabilir miyiz? Ne yapmamız lazım? Bunun hukuki prosedürünü öğreneceğiz. Yanımızda Apsiyon Akademi eğitmenlerinden Avukat Armağan Dergin var. Armağan Hocam, siteler karar alıp duruyor ve buna itiraz etmek isteyenler oluyor. Neyle karşılaşırlar?
Şimdi hocam tabii ki burada şu ayrımı yapmakta fayda var. Aslında toplantı nedir? Olağan ya da olağanüstü toplantı fark etmeksizin dava açma prosedürü aslında aynı baktığımızda. Burada toplantıya katılan ve katılmayan kat maliki tarafından iki farklı alternatif ortaya çıkıyor. Kişi genel kurul, olağan ya da olağanüstü hiç fark etmeden toplantıya katılıyorsa ve hazırın cetvelinde imzası varsa artık toplantı tarihinden itibaren bir ay içerisinde eğer dava açacaksa bu davasını açmak durumunda. Dava açacağı mahkeme yine Sulh Hukuk Mahkemesi. Bunu eğitimlerimizde de söylüyoruz.
Toplantıya katılırsa bir ay içinde.
Bir ay içerisinde.
Evet.
Toplantıya katılmazsa, yani o toplantıda bulunmadığı takdirde artık o kararın kendisine tebliğ tarihi itibarinden yine bir ay içerisinde bu davayı açmak durumunda. Genel kurul, evet.
Şimdi çok önemli bir şey söylüyorsun. Kararın tebliğ tarihinden itibaren. Demek ki kararları tebliğ etmeyi unutmamak lazım.
Doğrudur. Evet, yani toplantı sonunda katılmayan kat maliklerine bu genel kurul kararlarını tebliğ etmek durumundayız.
Peki kararı tebliğ etmedik.
Bu sefer de hocam yine kanun onu da öngörmüş. Toplantı tarihinden itibaren her halükarda 6 ay içerisinde bu davamızı açabiliyoruz.
Peki, verdiğim bilgiler için teşekkür ederiz. Evet, daha fazla bilgi için videomuzun altında bulunan linki tıklayabilirsiniz. Merak ettiğiniz konular varsa bunları da yorumlarda sizlerden bekliyoruz. Bizi izlemeye devam edin.